Spor yapmaya, birlikte olmaya, başarmaya, mücadeleye, erdemli olmaya, ahlaklı olmaya ve keşfetmeye değer. Yaptığımız şu, projenin amacı şu arkadaşlar. Belirlenen mahallelerde spor okulları açacağız. Bu mahallelerdeki öğrencilere ulaşacağız. Hem sportif faaliyetler yapacaklar, hem de orada değerler eğitimini vereceğiz. Ne vereceğiz çocuklara? Branşlarla birlikte tarih bilinci, değerler eğitimi, adab-ı muaşeret, peygamberimizin hayatı, bunları da bunun yanında vereceğiz. Ya bu değer kavramını sporla birlikte bütün çocuklarımıza uygulatmak istiyoruz. İlk aşama olarak nasıl ilerleyeceğiz? Değerli arkadaşlar, ilk olarak uzak şeylerden başlayacağız, mahallelerden. Tamam mı? İlk 8 mahallemiz şu: Akyazı Mahallesi, Barış Mahallesi, İzzet Paşa Mahallesi, Kavakyolu Mahallesi, Çukurkuyu Mahallesi, Yalnızbağ Mahallesi, Ulalar Mahallesi ve Geçit Mahallesi. İkinci aşamada ise 8 ilçemize, Üzümlü, Refahiye hepsine, bir de aynı zamanda 4 tane merkez mahallemize, Mimar Sinan Mahallesi, Yavuz Selim Mahallesi, 13 Şubat Mahallesi, bunlara bu Erzincan'a değer alanlar açacağız. Şu anda bizim bütün bu dışarıdaki 8 mahallemizde de zaten yerlerimiz var. Ya belediyenin, beldelikten düşen belediyelerin terk edilmiş binaları var ya da bizim İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ya da Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün yerleri var. Biz burada başlayacağız. Bunların hepsini aynı zamanda bir kamu kuruluşuna ya da bir STK'ya zimmetleyeceğiz. Bunların bütün ihtiyaçlarını da bunlar giderecek. Şimdi 8 mahalleden ilkini belediyenin teslim olduğu yer neresiydi?
Ulalar Sayın Valim.
Ulaları belediye başkanı uygun görürseniz sizlere onu zimmetliyoruz.
Ulalar.
Ahmet Bey, nereye istiyorsun?
Sayın Valim, benim oturduğum mahalle Çukurkuyu bizim mahalle.
Çukurkuyu'yu da ticaret odasına zimmetliyoruz. MÜSİAD nereye istiyor?
Siz nereye uygun görürseniz Sayın Valim.
Tamam, sen MÜSİAD'a da bir yer zimmetle. Organize sanayi nereye istiyor? Nerede? Tamam, organize sanayiye verdik. Kaç etti? 4.
4 Sayın Valim.
Bir de özel idareye verdik.
Özel idare de bir. Bir de Sayın Valim hani şöyle bazı kulüplerde mesela emniyet bölgesinde mesela Yoğurtlu jandarma bölgesinde jandarmaya açıp hani finansesi noktasında özel idare belediye veya
Finansını biz yaparız. Tamam. Emre ile beraber 5 mi oldu?
Evet Sayın Valim, özel idare ile
Bir jandarma, bir emniyet ne oldu? 7 oldu.
7 Sayın Valim.
Esnaf sanatkarlar nerede?
Tamam. Böyle Ahmet Tanoğlu'nun yanında oturuyorsun, ya adam hep oradan bonkerlik yaptırıyorsun. Yok, beraber olmaz. Bak bu huyunuzu sevmiyorum. Basın mensuplarının yanında yani beni konuşturmayın. Esnaf sanatkarlar da yapacak. Tamam. Etti 8. Şimdi bir jest daha yapıyoruz. Biz belediye başkanımızla birlikte bu tesislerin anahtar teslim size teslim edeceğiz. Sadece Ahmet Tanoğlu hariç. O kendisi yapacak. Esnaf sanatkarlar hariç, MÜSİAD hariç. Onun dışındaki özel idare hariç. Bunların paraları var. 4 tane kurum kendi kulübünün tadilat ve tamiratını yapacak. Diğer jandarmanın, emniyetin organize de kendisi yapsın. Ondan sonra ikisini biz yapacağız ve burada çocuklarımız gelecek. Bakın bu projenin şöyle bir faydası var. Herkes duysun diye söylüyorum. Gençlik Spor İl Müdürü burada. Aslında bizi bu projeye teşvik eden Fatih'tir. Geldi bir gün. Sayın Valim dedi, biz Türkiye'de bunu en iyi yapacak iliz dedi. Yürekten tebrik ediyorum. Niye bunu söyledi? Çünkü Erzincan okul sporlarında 2023'te Türkiye birincisi. Tabii Erzincan okul sporlarında Türkiye birincisi arkadaşlar. Türkiye birincisi olan Sayın Valim de biz en iyisini yaparız dedi. Antrenörlerimiz de işte burada bize Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Müftülük, Milli Eğitim Müdürlüğü de destek verecek. Değerli arkadaşlar, bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Ben bugün bir yere ziyarete gittim. Psikolojik problemi olan bir vatandaşımız. Sayın Valim dedi, buralar bize terapi gibi geldi. Gençlerimize sahip çıkmamız gerekiyor ve gençlerimize sahip çıkmak da sözlü olmaz. Onun için davranışlarımızla bunu göstermemiz gerekiyor. İlk aşamada bu 8 yerde başarılı olursak önce bir çıktıları göreceğiz. Ondan sonra ilçe kaymakamlarımız ve belediye başkanlarımız da burada. Kaymakamlarımızın öncülüğünde altyapılarını, binalarımızı hazır edeceğiz. İkinci dönem başında da 8 ilçemizde başlayacağız. Sonra da ikinci dönemin başında 4 tane merkezdeki belediye alanında olan merkezdeki mahallelerimizde de başlatacağız. Ve böylece bu projeyi yıl sonuna kadar en iyi şekilde en iyi noktaya götüreceğiz. Ben inanıyorum ki birlik ve beraberlik içerisinde biz bu işin en iyisini yaparız. Ve bizim bu çocuklarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Bunları gerçekten böyle bir masraf, kendinize lütfen bir angarya olarak görmeyin. Bakın buranın çocukları, tekrar tekrar söylüyorum. Yani gerçekten çok değerli. Şu anda biz geçen yıl hem LGS'de hem YKS'de Türkiye'de ilk 10'un içerisindeyiz. Bunun bilgisini de vermek isterim. İlk 10'da Erzincan.
Onun için bu gayret ve çabamız hep Erzincan'ı üst sıralara taşımak. Bizim en büyük avantajımız da şu, bina problemimiz yok. Yerleri gördüğünüz çok büyük problemler yok. Sadece küçük tadilatlar ve malzeme alımıyla Gençlik Spor İl Müdürlüğü de bunu koordine edecek 20 antrenörüyle birlikte el birliğiyle bunlara destek verip bu işleri yapacağız. Ve bunu şöyle düşünün, samimi olursak, birbirimize destek olursak Cenab-ı Allah bizim önümüzdeki bütün engelleri de aşar. Bu paralar büyük paralar değil. Eğer biz çocuklarımıza bugün bunları harcamazsak 10 yıl sonra 1000 katını da harcasak o tahribatı tamir edemeyiz. Bunu da lütfen bir yere not olarak yazın. Tamam mı? Onun için ben huzurlarınızda belediye başkanımıza, rektörümüze bir şey vermiyor muyuz Yusuf?
Orada Sayın Valim yani
En başrolde biz varız Sayın Valim.
Evet. Hoca desteği.
Yani hoca desteği veriyoruz.
o noktalarda eğitici desteği alacağız ama açarsa bir tane Sayın Valim.
Üniversitede bir tane açsın hocam. Ya üniversitenin içinde de olabilir.
Açar, açar Sayın Valim. Olur Sayın Valim.
Yani buna uygun bir binada o zaman 9.'yu da üniversitenin içinde açalım. Olmaz mı? Ya da yurtların bir yerinde. Evet, üniversitemiz de buna destek veriyor. 9 tane spor kulübümüzü Fatih ne zaman faaliyete geçireceğiz?
Sayın Valim hemen en kısa sürede geçeceğiz hemen Sayın Valim.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. Bence Erzincan'da yaptığımız projelerin hepsi güzel ama en değerlisi ve en güzellerinden birisi bu. Şöyle de bir şeyimiz var. Yani bir defa ispat etmiş Erzincan kendisi okul sporlarında. Çok yetenekli çocuklarımız var. Biz hep beraber bunun gayreti ve çabası içerisinde olalım. Ben öncelikle Gençlik Spor İl Müdürümüze, Yusuf Bey'e, emek veren, destek veren bütün antrenörlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Var. Orada biz boş yer buluruz. Onların da tadilatını, tamiratını Yusuf biz yapar, onlara teslim ederiz. Onları da böylece ne oldu? 11. 11 ile başlıyoruz. Allah hayırlı mübarek etsin. Cenab-ı Allah utandırmasın inşallah. Evet, çok teşekkürler arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Ahmet Bey bak böyle birlik beraberlik olunca bizim de keyfimiz yerine geliyor. Evet. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Çocuklarımız için ne yapsak azdır. Ben belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Kaymakamlarımız gerekli notlarını aldılar. El birliğiyle. Mesela şöyle de olabilir. Sayın Valim, bizim beldemizde boş bir bina var.
Belediye başkanlarımızdan varsa burayı da biz kulüp olarak açalım, destek verin dediğinizi de 11. 12. 13. yapar. Orada da antrenörlerimizi göndeririz. Böylece de bir hani belki unuttuğumuz, fark etmediğimiz yer olabilir. Onları da bize söylerseniz onları da hızlı bir şekilde açarız. Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli rektörüm, çok teşekkür ediyorum. STK başkanlarımıza, bütün belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Allah hayırlı mübarek etsin. Cenab-ı Allah utandırmasın inşallah. Evet.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.